Buyur abla, ilana mı baktın?
Evet. Bu işin şartları ne?
Vallahi bir şartı yok. Gün içerisinde üç dört saat bir yoğunluğumuz var. O sırada çalışacak birini arıyoruz.
Böyle yarım günlük iş gibi yani.
Gibi.
Maaşı ne kadar bunun?
Günlük veriyorum beş yüz lira. E, ama siz kim için soruyorsunuz abla?
Kendim için soruyorum. Eğer tamam dersen çalışmak isterim.
E, hemen gelip çalışmaya başlayabilir misin?
Ay çalışırım tabii, çalışmam mı?
E buyurun hadi bakalım.
Ay çok iyi oldu bu iş.
Bak gözün kesmiyorsa vazgeçebilirsin abla. Daha önce bulaşıkçılık yapmadıysan bu iş yorar insanı.
Yok canım, bulaşık yıkamakta ne var?
Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.